İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün tahlillerime nasıl ulaşacağım ve e, bunu bilgisayarıma ya da cep telefonuma nasıl indireceğim bunu inceleyeceğiz. Ben şu an e-nabız sayfamdayım. Tahlillerime tıklıyorum. Başlangıç tarihin ben en son kan tahlilimi iki bin yirmi ikide yaptırmıştım. Hatırladığım için bu tarihe girdim. Bitiş tarihi bu yılın tarihi iki bin yirmi dört olacak. Ara sekmesine tıkladığımda karşıma tarih seçinizle ilgili bir sayfa geliyor. Burada ben o yıl iki tane tahlil yaptırmışım. Mesela ben şu an onundakine girmek istiyorum. Onundaki sonuçlara girmek için burada her birinde artı değerlere tıklayıp sonucumu görmektense hepsini tek sayfada görmek istediğim için P D F Türkçesine tıklıyorum. Daha önceden bu dokümanı indirdiğim için bana ikinci kez indirilsin mi diye soruyor. Ben indirmeyeceğim ama siz bilgisayarınızda ilk kez indireceksiniz ya da cep telefonunuza ilk kez indireceksiniz. İndir sekmesine tıklamanız yeterli olur. Teşekkürler.